Canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Ee, keyifli bir fal olmasını diliyorum. Öncelikle e, videoları beğenip abone olursanız emeğimizin karşılığı. E, katıl butonundan da detaylı fallar için gelebilirsiniz. Bu kolektif açılımdır. E, tekrar bir bakım yapalım istedik. Özel bir bakım platonik aşıklar için bir bakım yapalım istedik burada. E, neler var, neler yok, neler nasıl olacak, nasıl gidecek, e, ne bitecek, açılacak mı, açılmayacak mı, düşünceleri neler sizinle ilgili, bunu öğrenelim dedik. E, belki her iki tarafta platonik olanlar var. İşte bunun açılımını yapıyoruz e, ve e, keyifli güzel bir fal olmasını diliyorum. Selamlarımı gönderiyorum hepinize ve sevgiyle, gülücüklerle, neşeyle e, falınıza bakıyorum. E, açıyorum falınızı. E, tarotla bakacağız. Klasik tarotu alıyorum bunun için. Karıştırılmış, hazırlanmıştır. Hemen açıyorum burada. Ve e, şöyle bir şey de rica ediyorum sizden. E, uyan tarafı alın, uymayan tarafı evrene gönderin. E, size uyanları alın. E, görelim bakalım e, ex partnerler yani platonikler ne durumda. Evet, şöyle açayım daha rahat görünsün. Ee, burada. Açtıktan sonra yorumlara e, başlayacağım. Yalnız bunları toplayıp bir kere daha karıştırmam gerekiyor. Kartların hepsini hani burada ters açmışım. O yüzden terslik var. Ee, tekrar bir karıştırıp öyle açacağım. Ee, ve bakacağım platoniklerde ne var. Sanırım platoniklerde bir bıkkınlık e, söz konusu. Hani açılmak istiyorlar ama sizi güçlü gördükleri için açılamıyorlar. Veyahut da yanınızda çok neşeli başka arkadaşlar var e, diyebilirim ki burada. Ve e, o yüzden de platonik durumdalar. Ve artık bu durumda olmaktan sıkılmış görünüyorlar. Bunu söyleyebilirim. Bu terslikler durumunda. Evet bakın. E, Ee, şimdi şu ters geldi, olduğu gibi koyalım. Ee, şöyle başlayacağım ben. Ee, sevgili platonik aşıklar aslında e, evlenip yuva kurmayı ve gelecek planları yapmak e, durumundalar burada. Ama e, sizin açınızdan da bir korkuları var, söyleyemiyorlar. Hani e, her şeyi alıp gitmek, e, her şeyi götürmek e, ve e, yaşadığınız bazı olaylar karşısında e, kaybettikleriniz olabilir sizin eski aşkınızla ilgili. E, bu kişi yeni biri ise yeni biri gözüküyor ve bazı şeylerinizi, bazı duygularınızı öldürerek, kalbinizi kırarak giden bir insanın varlığını ifade ediyor ve bu insan çok korkuyor. Ee, şöyle ki hani sizin gerçekten yuva kurulacak, evlenilecek e, ve aslında e, bir gelecek oluşturulabilecek bir insan olduğunuza inanıyor. E, gerçek bir aşkla sizi seviyor fakat sizin sevginizden emin değil, sevip sevmediğinizi bilmiyor e, ve bu aşkın e, gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinden emin olamıyor. Çünkü belki çok yakın arkadaşsınız, gülüyorsunuz, konuşuyorsunuz, çay içiyorsunuz, belki aynı yerde çalışıyorsunuz ama bu kişi sizin yaşadığınız hayal kırıklığına kadar her şeyinizi paylaştığınız, can dostum dediğiniz, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız da olabilir burada. Ya da onun arkadaşının arkadaşı olabilirsiniz. İki bayan hem cins olabilir burada. Arkadaşına anlatıyorsunuzdur bütün hayal kırıklıklarınızı. Bu kişi de o insandan sizi dinliyordur. Bir şekilde sizi izliyordur, takip ediyor çünkü hal ve hareketlerinizi, gözü her an üstünüzde, e, bu ex partnerin öyle diye düşünüyor ve e, bir hayal kırıklığı yaşadığı, geçici sevgiler ve ayrılıklarla sonuçlanan ilişkiniz yüzünden e, bazılarınızın da boşanmayla sonuçlanmış bir ilişkiniz olabilir ya da bazılarınız boşanacak olabilir. E, bu nedenden dolayı bir sıkıntı, bir aşkın bitmesi söz konusu olabilir. E, bu durumda olanları da gerçekten size destek olan bir insanın varlığı gözüküyor. Sizi gerçekten çok seven ama size bunu anlatamayan, anlatmaya korkan biri var. Çok büyük bir bolluk, bereket, maddi durumu iyi bir kişi bu, e, e, bu platonik aşık ve e, sizin de güçlü, çalışan, kendi geleceğini kurmuş, ayakları yere basan ve maddi durumunuzu dengelemiş olmanız da bu insanı korkutuyor. Bu insana karşı güçlü geliyorsunuz. Yani kendi gücünüzü elinize almışsınız, kendinizden emin adımlarla ilerliyor olabilirsiniz. Eğer bayanlar dinliyorsa E, beyler için diyorum, yani gücünü eline almış ilerliyor olabilir e, bayanlara ve size açılamıyor diyorum. Ama bayanlar da sizin yaşadığınız sorunlardan dolayı, beyler de dinliyorsa bizi, e, açılıp sevgisini söylemek isteyen bir bayan var burada, bir platonik aşığınız var. Ama sizin de onu sevip sevmediğinizi ve buna belirtecek doğru düzgün bir işaret göremediği için sizden hareket etmeye çekinen bir e, platonik aşık var. Bayan olsun, beyler olsun, e, söylüyorum karşınızdaki insanı. Ama e, çok büyük bir kutlamanız olacak gerçekten de e, ve emeklerinizin karşılığını alacak olmanız e, gözüküyor burada. Çünkü bu insan size kendini açacak, e, kendini ifade edecek, sizi sevdiğini belli edecek ve e, sizin için savaşacak adeta diyebilirim burada. E, ve her şeyi göze alacak, gözünü karartmış bir platonik aşık görüyorum burada. E, böyle söyleyebilirim. Burada anaç yürekli bir kılıç kraliçesi e, geldi. E, düşmanca tavırları olan, e, size açılmasını engellemek isteyen aslında e, bir başka e, insanın varlığını da sayabiliriz burada. Ya da bunun tam tersi olarak da alabiliriz. Siz güçlü, kendinden emin, çalışkan, ayakları üstünde duran bir bayan olabilirsiniz. Beyler sizi e, güçlü görebilir açıkçası. E, şöyle söyleyeyim ki, Ee, size doğru ilerlemek isteyen ama sizin gücünüzden, sizin e, duruşunuzdan, bakışınızdan ve tuttuğunu koparan bir insan olmanızdan etkilenen e, bir e, e, platonik aşık var diyebilirim. Ama bu işin sonunda da sizinle anlaşmak, uzlaşmak isteyen, duygularını size dile getirecek, karşılıklı yüz yüze geleceğiniz ve bir anlaşma sağlayacağınız bir durum olacak yakın zaman içerisinde. Ve e, bu insan size açılacak, sevgisini söyleyecek, aşkını söyleyecek ve e, size e, kendini ifade edecek. Belki bu sizin arkadaş dediğim gibi dostunuz, arkadaşınız, sırdaşınız olabilir. Hani öyle görüyorsunuz, sevdiğinizin farkında değilsiniz ama bu insanı gerçekten seviyorsunuz aslında. Ama siz de duygularınızı belli etmeye korkuyorsunuz daha önceki yaşadıklarınızdan. Ve bu kişiyle bir konu için tartışmış olabilirsiniz. Bu insan size kendini tam ifade edememiş ve bu nedenden dolayı sizinle bir tartışmaya girmiş ve aranızda küçük bir küslük olmuş olabilir. Ama tekrar dediğim gibi uzlaşma, barış geliyor ve bu insan, bu platonik insan lider vasıflı, yardımsever ve nasıl diyeyim, bir üstünüz olabilir, sizden bir üst mertebede olabilir. Sizin çalıştığınız yerde bir üst kademede ya da başka bir bölümde çalışan biri olabilir. Böyle lider vasıflı bir işi olan bir insan Dediğim gibi. Ama ateşli, tutkulu ve sevgisi var bu insanın size. E, Bu şekilde de gelecek gözüküyor. Aslında e, siz e, ihanete e, şöyle diyeyim, asla ihanet etmeyecek e, ve sizi hayal kırıklığına uğratmayacağını da ifade edecek bir insan. Bunu da söylemek istiyor. E, yani e, hayal kırıklığına uğramış, ihanetin ne olduğunu bilen bir insan bu insan. O yüzden de sizi hayal kırıklığına uğratmaktan e, ve üzmekten çok korkan bir insan bu insan. Ama sevgisi, aynı zamanda da tutkusu ve arzuları var size. E, çok da nasıl diyeyim, adaletli, e, düzgün, naif bir insan. Yani hakkı hukuku bilen, adaleti seven bir insan aslında burada. Ee, belki hani yalan söylemiş de olabilir size, sevmiyorum demiş olabilir, işte başkasına git, başkasıyla olmalısın diye fikirler vermiş olabilir size. Ama aslında içinde size karşı bir ateş yanıyor, bir tutkusu, bir arzusu var ve bunun farkına varıp size öyle gelecek. Adalet yerini bulacak diye görüyorum ben. Ee, ve platoniklerin açılmasını da bekliyorsanız, hani siz de onu seviyorsanız, dost gibi yaklaştıysanız ve ne olur bana açılsın, ben buna aşık oldum, ben buna tutuldum ama bu bana anla bir şey söylemiyor, bir hareketinden bir şey anlayamıyorum, sevgisi var mı yok mu bilemiyorum diyorsanız hayalleriniz gerçek olacak. Bu insan e, size doğru bir ilerleme yapacak. Yani bir durgunluk var. E, maddi konuda biraz sıkıntıları olabilir. Çünkü e, değnek e, ası ters geldi. Hani bir finansal sıkıntı durumları olabilir şu an onda. Bu yüzden hareket etmekte gecikebilir. Ama dengeli ve ılımlı bir şekilde size geleceğini görmekteyim. Burada e, suçluluk duygusu var. Hani maddiyata çok dalmış, maddi kayıplarını karşılamakla uğraşmış, size yeterince ilgi göstermemiş, kendi içine kapanmış e, bir insan var. Bu yüzden de pişmanlık duyuyor şu anda ve sizi kaybetmekten ölesiye korkuyor ve bu korku onun size açılmasını kolaylaştıracak. Evet, bakın çok endişeleri var. Kabul eder misiniz, etmez misiniz diye, ama birdenbire pat diye bu insan size açılacak. Burada şöyle söyleyeyim. Bu falda olası burçlardan da ne diyeyim, toprak, hava, ateş grubu ağırlıkta Ama kupalarda çokça çıktığı için duygusal olarak kendini ifade etmeye çalışacağını görüyorum. Ee, ve su grubu da olabilir diyorum. Çünkü su grubu da geldi. Ee, bütün burçlar var burada. Her burçtan e, bir platonik aşık partneri var burada. Eğer bayan olarak dinliyorsanız beylerin yakın zamanda hızlı bir şekilde hayatınıza akacağı ve tüm duygularını size açıklayacağını söyleyebilirim. Ee, ve e, dediğim gibi de e, mutlulukla, sevgiyle, bir, bir aşkla size gelecekler ve bu aşkın ilerleyeceğini ve geleceğinin de e, evlilikle noktalanabilecek bir aşk olacağını söyleyebilirim burada. Çünkü e, nasıl diyeyim, e, gerçek aşkı arayan bir insan ve siz gerçekten sevilecek bir insansınız bu kişiler için. E, gerçekten özlenen, beklediği insansınız. Böyle düşünüyor. Ruh eşisiniz adeta. Bir ruh eşlilik e, okunuyor burada açıkçası. E, ve e, yapmak istedikleri de var e, bu insanın size karşı. Ve ben bu kişinin enerjisine, platonik aşıkların enerjilerine odaklanıyorum, açıyorum. Birinci çakra baş melek Michel çakrası. Yani burada bir kararlılık çakrası var. Bu enerjide kararlı, adım atmaya kararlı, kendini anlatmaya kararlı, duygularını açıklamaya kararlı, netleştirmiş ve kendinden çok emin, sizi seven bir insan var ve çok yakın bir zamanda da eyleme geçme enerjisi var bu platonik aşıklarda. Evet, değer kapısı ve sizi çok değerli görüyorlar. Hak ettiğiniz değeri gösterecek, sizi sevecek, <coughs> her bakımdan da hak ettiğiniz sevgiyi verecek bir platonik aşık bu kişiler. E, ve değer kapısı var. Yani değer göreceksiniz. Sizin değerli ve kıymetli olduğunuzu bildiği için, kaybetmek istemediği için eyleme geçme aşamasında ve bunu sizi üzmeden, sizi sıkmadan, kırmadan yapmayı planlama enerjisinde bu insanlar. Platonik aşıklar. E, böyle gördüm. Ee, önce bakalım evrenin mesajı sizleri nasıl destekliyor onu görelim. Ee, evrenin mesajında serbest bırak diyor. <coughs> Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbest çakmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak dedi. Yani kendisine hayır cevabı vermenizden çok bu konuyu zamana bırakmanızı, onu tanımanızı ve ona hemen kesin yargıda bulunup hayır dememenizi isteyen bir evren var. Evren de sizi destekliyor ve korkularınızı serbest bırakmanızı ve zamanla bu kişiyi tanıyarak karar vermenizi istiyor sizden. Ve bakın size çiçekler ve armağanlar gelecek ee, ve yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır diyor.
E, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et diyor. Bu insan size armağanlarla, hediyelerle, açıkçası çiçeklerle gelmek istiyor ve sizin de bir çiçek olduğunuzu biliyor ve bu insana e, nasıl diyeyim, e, kucaklayıp teşekkür edip ona bir şans verin. Belki herkes aynı değildir sevgili canlarım diyorum. Ve melek kartlarıyla bakalım platonik aşıkların vermek istedikleri mesajlar neler? Ateş Kraliçesi, kendinden emin, sıcak, akıllı ve minnettar. Böyle bir insan olarak görüyor burada ve diyor ki kanatlarını açarak uç, yeteneklerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor. Evet, e, kanatlarını açarak uç, e, sevinmelisin diyor ben sana teklif yaptığımda, yanına geldiğimde ve sen çok yeteneklisin, yeteneklerinin farkına var. E, ben seni sıkmaya, bağımsızlığını, özgürlüğünü kısıtlamaya gelmiyorum. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savunabilirsin. Ben her şeyi kabul ederim gibi bir e, durum çıktı burada. İkinci kartta da diyor ki iyi ekilmiş tohumlar, harekette bir geçici bir duraklama, gereksiz endişelerin olabilir diyor. Ama diyor sen çok iyi birisin ve çok güzel işler yapıyorsun e, ve ben de işimde başarılıyım. Korkma ve bana bir şans ver diyor burada ve geçici bir duraklama yaşayabilirsin karar vermek için. Düşünmek isteyebilirsin diyor. Ee, ve burada diyor ki aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Yani ben sana aşığım e, ve eskiden beri de seviyorum e, ve bu aşkı canlandırmak istiyorum, büyütmek istiyorum e, ve ruhsal anlamda da sezgilerimle senin de beni sevdiğini hissettim ve seninle gelecekte yeni bir yuva kurmak istiyorum. Yuva kurulacak, sevilecek bir kadınsın veya beyefendisiniz. İşte öyle şeyler söylüyor size. Karşıdaki insanın düşünceleri bu. Ee, evren sizi böyle destekliyor, melekler böyle destekliyor. Bakalım karşınızdaki insanın açılamaması neymiş? Şimdi benden uzaksın, bana uzaksın ama buralar hep sana ait diyor. Yani siz ondan uzakta olabilirsiniz, başka yerde olabilirsiniz, bir yere gitmiş olabilirsiniz. Ama onun kalbi de yüreği de hep size ait gözüküyor. Sizi çok özlediğini söylüyor. Ya bir tatile çıktınız ya başka bir yerdesiniz. Seni çok çok merak ediyorum diyor. Sürekli merak ediyor, sizi izliyor, takip ediyor dediğim gibi. Aklı fikri sizde. Ee, ne yapıp edip sizinle konuşma çabasında. Belki yer değiştirdiniz.
Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız, sizin ruh eşi olduğunuza inanıyor ve size bir an önce açılıp derdini anlatmak istiyor. Ama aranızda mesafe olanlar da olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ve hayali sizmişsiniz, bunu da söyleyeyim. Platonik aşık diyor ki en son olarak size mesaj veriyor. Benim hayalim de sevgim de sensin, sevdiğim de sensin, sevgim de sende diyor. Yani sizi hayaline bile e, sokacak kadar, hayallerinde bile düşünecek kadar çok seven, değer veren bir insanın varlığı ve size açılması var. E, lütfen bu insanlara bir şans verin ve kaçmayın diyorum. E, akışa bırakın, birbirinizi tanıyarak e, daha çok sevebilirsiniz. Tanımak için zaman isteyin. E, siz kendinizi ona tanıtın, birlikte bir şeyler yapın, e, paylaşın sevgiyi. Ama e, dediğim gibi sevgi paylaşıldıkça çoğalır. Bir aşk mesajıyla tamamlayalım. Bakın aranızda çok büyük bir çekim varmış. Şunu asla unutma diyor. Ruh eşimizi aramamız gerekmiyor. Sen ruhsal farkındalığınıza, biz ruhsal farkındalığımıza eriştiğimiz zaman da birbirimizi bulacağız. Ruhsal anlamda yaşamımıza, hayatımıza gelecek olan aşkımız aslında bize, birbirimize manevi dersler vermek üzere de birbirimizin kapısını çalıyor olabiliriz. Ruh eşimle aramda büyük çekim hissedilir. Yani size doğru çekildiğini hissediyor. Aranızda çok büyük bir çekim olduğunu söylüyor ve e, bu çekim sayesinde de aşkınızı hissediyor. Ve her an her şekilde sizi soruyor, merak ediyor, e, sizi arıyor, gözlüyor. Belki bir aynı yerde çalışıyordunuz, başka bir yere de geçmiş olabilenleriniz olabilir. Yani bu şekilde belki aynı yerde oturuyorsunuz, çıkarken görüyor. Ya da aynı iş yerinin bulunduğu yerde farklı iş yerindesiniz ama çıkışlarda sizi görüyor. Bundan etkileniyor. Diyebilirim ki aklı fikri sizde olan bir insan bu. Umarım tekrar bir araya gelir, mutlu bir şekilde kavuşursunuz diyorum. Bir şans verirsiniz. Ama gitmeden önce de size de bir enerji kartı çekip veda edeceğim. Denge meleği, dengeli ve ılımlı bir ilişki istiyorsunuz ve bunun da dengeli bir şekilde olmasını ve gelgitleri olmadan size gelmesini istiyorsunuz. Sanırım bu insan da dengeli bir şekilde size gelecek. Dengeyi arıyorsunuz ya, bu insan da dengeli, ılımlı ve adaletli bir şekilde size gelmek istiyor. Umarım bir araya geldiğinizde o tutku tohumları, tutku kıvılcımları birbirinize ateşlerde mutlu yuvalar, mutlu evlilikler kurulur diyorum. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, aşkla sevgide kalın. Hoşça kalın.